But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
Hayat nasıl gidiyor? İnşallah herkes iyidir. Ben birazcık bugün böyle buruğum. Aslında çok heyecanlıyım. Kabuk değiştiriyoruz. Yeni bir hayata başlıyoruz. Yeni bir yaşama atılıyoruz. Bu güzel anı da, bu güzel haberi de size buradan vermek istedim. Bunun öncesinde Instagram'dan sizlere bahseder miyim, bahsetmez miyim bilmiyorum. Ama her şeyin bir sonu olduğu gibi bu kasabanın da sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten anlatılamaz duygular içerisindeyim aslında. Çünkü ben vedaları çok fazla sevmem. Vedalar her zaman çok fazla acıtır insanın içini. Bu dünyanın neresinde olursanız olun sizinle birlikte gelebilen, tarif edilemez bir duygu. Burada çok fazla seven insan var beni. Çok fazla arkadaşım var. Çok fazla gitmemi istemeyen arkadaşlarım var. İşverenim de aynı şekilde. Biliyorsunuz yaklaşık bir yıl dört aydır ben burada yaşıyorum. Ve burada artık bütün kasaba beni çok iyi biliyor. Zaten çok da büyük bir kasaba değil. Buranın halkı olsun, buranın insanları, buranın işte marketinden tutun attığınız her sokakta, yani gittiğiniz her yerde bir anı var burada arkadaşlar. Bir emek var. Her zaman en başından beri söylüyorum. Amerika okyanus gibi arkadaşlar. Böyle bir okyanus gibi. Neden okyanus gibi? Sizi yutuyor. Ben buraya nasıl geldiğimi bile hatırlamıyorum yani. Bir kapıldığınız zaman kendinizi bir yerde buluyorsunuz. Bir yere gitmiş oluyorsunuz ama buraya nasıl geldim diyemiyorsunuz yani. Ben de böyle gelmiştim buraya. Şimdi de anladım ki artık buradan gitme vakti geldi. Sezon sonu olduğu için değil, kalbimdeki sezonu bitirdiğim için artık buradan gitmek istiyorum. Çünkü şunu fark ettim. Eğer biraz daha burada kalacak olursam sanırım düştüğümüz zaman kalkamayacak konuma geleceğiz. Buradaki maneviyat aslında sizi birazcık çok fazla ilgilendiriyor bu kısımda, burada tam olarak da. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar, Provincetown yüzde doksan sekiz L G B T bireylerden oluşan bir kasaba. İlk geldiğim zamanlarda ben açıkçası L G B T'yi bir birey olmadığım için buraya ayak uydurmakta birazcık zorlandım. Kendimi bir yokladım. Nasıl bir yere geldik tarzında ön yargılarım vardı. Ama daha sonradan anladım ki hani buradaki insanların, buradaki bu şirin kasabanın size bir saygısı var. Size karşı yapılan bir saygısızlık yok. Bundan dolayı yaşama kolay bir şekilde ayak uydurduk. Bu kasabanın avantajlarından faydalandık. Çok fazla güzel paralar kazandık. Ama şunu anladım ki Amerika'da her şey para değil. Gerçekten Amerika'da her şey para değil. Bizim genelde yeni gelen arkadaşlarımız hani hiç sanki ölmeyecekmiş gibi, hiç sanki böyle o parayı harcamayacakmış gibi çalışıp para kazanmaya çalışıyorlar. Tek dertleri para kazanmak oluyor. Benden onlara tavsiye. Bir gün anlayacaksınız benim dediğimi. Bir gün beni iyi bir şekilde gerçekten çok derinden anlayacaksınız. Her şey Amerika'da para değil, maneviyat. Burada yalnız olduğumu hissettiğim gün buradan ayrılmayı kafaya koydum arkadaşlar. İşverenim bana burada sponsorluk teklif etti. Çok kolay bir şekilde green card alma yolu biliyorsunuz sponsorluk. Bana iş teklifinde bulundu. Bulunduğu iş teklifinden de bahsetmek istiyorum. Benim buradaki bazı sıkıntılarım var. Mesela işte sosyal medyaya önem verememek gibi. Çünkü restoran işinde çalışıyorsunuz. Bu ister istemez sizi etkiliyor. Eğer rüzgar sesi geliyorsa rüzgar sesi için özür dilerim ama bu kasabanın maalesef ki genel sorunu rüzgar arkadaşlar. Bunun yüzünden bile gidesim geliyor. Bunlar bahane tabii. Bu yüzden bana şunu dedi iş teklifinde. Sen sadece benim sağ kolum ol. Git benim evrak işlerimi hallet. Benim arabamı kullan. Gez, videonu çek, istediğini yap. Aylık da sana işte iki bin dolar net cash para vereyim dedi. Ama ben bunu kabul etmedim. Yani birincisi şu, aylık iki bin dolar para çok da zaten iyi bir para değil bu arada ama şöyle bir şey, yattığınız yerden geziyorsunuz. Altınızda patronun arabası, sadece gel git yapıyorsun, olay bu. Bu şekilde iyi bir para. Ama ben özgür birisiyim. Ben özgürlüğümün kısıtlanmasını istemeyen birisiyim. Bundan dolayı bu iş bana uymuyor. İkincisi, Amerika içerisinde iki bin dolar gibi bir para aylık sizi çok da iyi idare etmez. Ve bu kasaba çok pahalı bir kasaba. Bunun yanı sıra benim Türkiye'den gelmeden hayallerim vardı. Her zaman söylüyorum, benim hayallerim var. Bu hayalleri gerçekleştirebilmem için benim bu kasabadan ayrılmam gerekiyor. Yani bu town artık beni baltalamaya başladı. Psikolojik olarak uçuruma sürüklemeye başladı. Ben de o uçurumdan düşmeden önce buradan ayrılmayı karar aldım arkadaşlar ve bu kasabaya bugün itibariyle elveda ediyorum arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda gezmeye geliriz. Belki ilerleyen zamanlarda yolumuz düşer geliriz. Ama buradaki defteri şimdilik kapattık arkadaşlar. Bu defter tamamen kapandı. Böyle olması gerekiyormuş. Buradaki insanlar beni hala çok istiyorlar. Gitmemi istemiyorlar. Çok seviyorlar. Birçok işte yaşlısından gencine varana kadar herkes işte ben gidiyorum deyince şaka yapıyorsun değil mi tarzında cümleler kuruyorlar. Çünkü çok anlaştık, hani artık birbirimize aile gibi olduk. Burada gerçekten bir ailem olduğunu farkındayım ama bir yere kadar bir sınır var, ince bir çizgi var. O ince çizgi sizi burada tutmuyor. Hani o ince olan bağ sizi burada tam anlamıyla sizi buraya bağlamıyor. Sizi çok derinden etkiliyor ve nasıl hani karar aldın abi diyecek olursanız da şöyle bir birkaç olay yaşadım. Mesela restoran işi artık arkadaşlar beni restoranda çalışanlar anlayacaktır veya anlayacaklar ilerleyen zamanlarda. Evet, çok güzel paralar kazandırıyor size ama sizin özgürlüğünüzü çok kısıtlıyor. Sürekli emir altındasınız, emir komuta altındasınız. Ben buna da gelemiyorum. Ben bunu sevmiyorum biraz da. Emir altında çalışmak istemiyorum. Kendi işimi yapmak, kendi işimi kurmak istiyorum. Çünkü neden? Şu anda yapmayacaksam ne zaman yapacağım? Kendinize bunu sorun. Bakın gerçekten bir şeyleri yapmak istiyorsanız, bir şeyleri başarmak istiyorsanız, bir yerlere önemli kararlar almak istiyorsanız ve bu kararlar sizin hayatınız doğrultusunda gerçekten çok etkiye, büyük bir etkiye sahip olacaksa kendinize şunu sorun. Şimdi yapmayacaksam ne zaman yapacağım? Benim bir öğretmenim vardı. Onun üzerinden örnek veriyorum. İsmi Onur Hocam. Kendisine de buradan selam olsun. Ee, Ben biraz da onun yolundan gitmeyi sevdim yani hani hayatım boyunca. Çünkü yaptığı hareketler, aldığı mantıklı kararlar beni hep etkilemiştir. Örnek veriyorum, yirmi yaşında cebinde çok fazla parası yokken biraz para biriktirip İngiltere'yi gezmiş birisi ve bu ben daha Portakal'da parçacıkken. Yani bu adam bütün parayı orada ezip gelmiş birisi mesela. Niye? Adam hiçbir şekilde pişman değil. Ne zaman yapacağım demiş. Şimdi değil, ne zaman? Aynı şekilde benim de birazcık üniversite hayatım olsun, Amerika hayatım olsun motivasyonuma destek olmuş birisi kendisi. Bir gün bana dedi ki ben dedi Almanya'ya gidiyorum. Altında böyle arabası gayet Audi'ye biniyordu. Türkiye şartlarında öğretmen ve bu bahsettiğim olaylar iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on beş o aralarda arkadaşlar. Dedi ki ben Almanya'ya gideceğim. Altındaki arabasını sattı. Türkiye'deki evini sattı. Öğretmenliğini bıraktı. O zaman da güzel paralar alıyor. Allah var şimdi paranın değeri var o zamanlar. Normal öğretmenler iki üç alıyorsa bu hocamız dört dört sekiz yüz alıyordu galiba. beş alıyordu. Çünkü meslek hocası olduğu için. Ve çok da hani rahattı. Böyle saat geliyordu işte. Mesela bugün kaçta dersim var? Saat ikide. Saat ikiye kadar boş örneğin. Saat ikide derse giriyor. üç, ikiden sonra ders yok. Hadi eve, spora. Çok rahat bir hayatı vardı. Hocam dedim. Özellikle şu soruyu sordum. Neden ya? Hani neden yani böyle bir yaşamı bırakıp rahatsın zaten, altında araban, yediğin önünde, yemediğin arkanda. Hani çok da delikanlı bir hoca, sözünü böyle geçiren bir hoca. Yani gerçekten öğretmenliğin hakkını veren bir öğretmen. Yani böyle bir hocaydı. O yüzden çok severim kendisini. Dedim ki neden hocam? Neden gidiyorsun? Bu kadar kolay bir rahat hayatı yapmışsın. Hani yıllarını vermişsin. Şimdi neden gidiyorsun? Bana ne dedi biliyor musunuz? Birincisi yeni bir dil öğrenmek istiyorum. İkincisi yeni bölgeler, yeni yerler keşfetmek istiyorum. Üçüncüsü de şimdi yapmayacaksam ne zaman yapacağım dedi bana. Şu an risk almayacaksam ne zaman alacağım dedi. Bakın düşünün, otuz yaşına gelmiş, yıllarını vermiş, bir yerlere gelmiş bir adam şu an yapmayacaksam ne zaman yapacağım diyor. İşte o günden sonra ben hayatımı buna ekledim arkadaşlar. Şimdi yapmayacaksam ne zaman yapacağım? En son bunu sordum. Cebimde yemin ediyorum bir lira para yoktu. Arkadaşlarıma sormaya çalıştım. Anneme babama derken hiçbir şekilde bir çıkar bulamıyorum. Çünkü annemin babasının parası da yoktu. Work and Travel'a kaydolmak istedim. Amerika'ya gelmeyi kafama koyduğumda yoktu. Hiçbir şekilde param yoktu. Ama dedim ki ben dedim bunun üstüne gidersem olacak bu iş. Arkadaşıma sordum, sağa sordum, sola sordum, para yok, bulamıyorum tabii. En son dedim annemi babamı zorlayacağım. Akraba derken akraba zaten akrepten beter. Yine annem babam sağ olsun, Allah razı olsun. Onların çabalarıyla, çabasıyla bir şekilde hallettim. Biraz da kendi çabalarımla daha sonradan. E kendime o soruyu sorduğum gün Work and Travel'a kaydoldum. Şimdi yapmayacaksam ne zaman yapacağım? E zaman geçiyor. Hayatta bir şeyleri ertelediğiniz zaman yemin ediyorum olmuyor arkadaşlar. Bunu ben Amerika'ya geldiğimde de denedim. Türkiye'deyken zaten yapamıyorsunuz.
Hep şunu söylüyorum. Bizim Türkiye'deki insanların daha fazla çabalaması lazım. Daha fazla balta atması lazım. Millet üç atıyorsa bizimkinin on adım atması lazım. Çünkü biz zaten treni kaçırmışız. Biz o, bizim o treni yakalamamız lazım. Hani geçtim treni geçmeyi, yakalamamız lazım önce. Biz ya daha onu yakalayamadık ki. Ben en son kendime bunu sorduğumda Work and Travel'a kaydoldum. Şanssızlıklar tabii peş peşe bırakır mı? Ben zaten şanssız bir adamım. Ama hiçbir zaman şanssızım deyip de küsüp yerimde saymadım. Eğer yerimde saymış olsaydım şu an hala Türkiye'deydim. Birçok arkadaşım gelemedi. Birçok arkadaşım hayata küstü. Vizeler açılmadı, gelemiyoruz, lanet olsun ya. İşte hep mi bizi bulur? Evet ben de dedim, yalan yok. Ben de söyledim. Hep mi bizi bulur? Bu vizeler nasıl bir şey işte, elli yıllık program bize gelince dondu kaldı. Gidemiyoruz. Rüyamda Trump'ı gördüğüm zamanlar oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yalvardım ya. Yalvardım bakın. Yalvardım Twitter'dan. Lütfen kapıları açın. Lütfen J birler için Work and Travel kapıları açılsın. Hani bize vize verin. Biz zaten sizin için çalışacağız. Lütfen açın diye. Senatörlerimi etiketlemedik. Konsoloslarımı etiketlemedik. Kimlere paylaşmadık? Twitter'ım bu yüzden kapandı ilk başta benim. Kapandı gitti Twitter'ım. Çok fazla tweet attığımız için. Haberlere çıktım. İşte Fatih Portakal bir ara paylaştı. İşte Work and Travel kayıtları bu arkadaşları mağdur etmiş. Şirketler paralarını mağdur etmiş. Ondan sonra kurdan dolayı da çok etkilenmişler ve vizeler açılmıyormuş. Buradan işte yetkililere sesleniyoruz. İçişleri Dışişleri Bakanlığı'na sesleniyoruz. Lütfen hani Work and Travel'a bir çare bulunsun diye. Benim adımı söyleyerek o zaman paylaşmıştılar haberlerde falan yani. Hani neler neler yaptım arkadaşlar da o şekilde geldik. Bakmayın böyle İstanbul'dan, Ankara'dan. Hadi elini kolunu salla öyle vize al gel olmadı bizde yani. Bunu niye anlatıyorum size? Yemin ediyorum bir emek var, bir çaba var. Bu yüzden diyorum size bir şeyleri ertelemeyin. Sabah uyandığımda altı, biliyorsunuz Instagram'dan benim özel hayatımı takip eden bilir. Her gün sabah altıda, yedide, sekizde, dokuzda fotoğraf paylaşıyorum spor salonunda. Paylaşmadığım gün de oldu. Paylaşmadığım gün en büyük yaptığım hata neydi biliyor musunuz? Yaptığım tek hata vardı, ertelemekti. Sadece on dakika erteledim diye. Dedim ki on dakika daha uyuyayım. Dediğim için uyuyakaldım ve spora gidemedim. on dakika, beş dakika, yirmi dakika derken hayat erteledikçe kaçıyor arkadaşlar. Ertelemeyin, yapmayın. En büyük hatamız buydu. Ben erteledim. Buradaki hayatımı erteledim. Buradaki hayatımdan çıkmadım. Buradaki hayatımı, buradaki hayatıma takılı kaldım. Bir şeyleri kaybettiğimi fark ettim. Bir şeyleri hala kaybediyorum. Şu an burada bu videoyu çekerken bile hala kaybediyorum zaman geçirerek. Ama sizlerle de bunları paylaşmam gerekiyor ki benim yolumda olanlar varsa bir şeyleri daha erken, daha net, keskin kararlar alsın diye. Ben işte burada bir yıl dört ay kalarak aslında sizin gözünüzde para kazandım. Deneyim kazandım. Sizin gözünüzde insanlarla tanıştım. Sizin gözünüzde mutlu bir hayat yaşadım. Çoğunuz bana dedi ki hayatı yaşıyorsun. Yaşıyorsun bu hayatı. Ama perdenin arka tarafı gerçekten öyle olmuyor arkadaşlar. Neden mi öyle olmuyor? Çünkü Amerika'ya geldiğinizde yapmamanız gereken bazı hatalar var. Bunları zaman geçtikçe öğreniyorsunuz.
Bunları herkes paylaşmıyor. Bunları herkes söylemiyor arkadaşlar. Buraya gelen Türklerin söylüyorum bakın. Buraya geldikten sonra insanların tek bir amacı oluyor. Hatta daha gelmeden bana şunu söylüyorlar. Ya ben geleyim yeter ki her gün dolar kazanayım, her gün para kazanayım, ben sokakta bile yatarım diyen adamlar var. Neler neler var. Buraya gelebilmek için ne yollara giren adamlar var. Ama bizim insanımızın yapmış olduğu tek hata da burada başlıyor. Sadece para kazanma, sadece para kazanma düşüncesi, yastık altına dolar atma düşüncesi. Arkadaşlar bakın, evet Amerika'da bir sistem var. O sistemin dışına çıkmamanız için para lazım. Zaten para bir tek Amerika'da değil, dünyanın her yerinde lazım. O sistemin dışında kalmamanız gerekiyor. O sistemin dışında kalmayacak kadar para toplamanız sizin için yeterli olacaktır. Tabii ki de rahat hayat yaşayın. Tabii ki de güzel işlerde çalışmaya çalışın. Tabii ki de güzel paralar kazanın. Tabii ki de demiyorum ki size yani arkadaşlar para biriktirmeyin, para işte ne bileyim kazanmayın. Böyle bir şey demiyorum. Paranızı da kazanın ama onun yanı sıra en çok dikkat etmeniz gereken şey, bizim gibi vasıfsız gelen insanlara sesleniyorum. Daha garanti bir adım atmanız gerekiyor buraya geldiğinizde. Bana kalırsa buraya geldiğinizde yapmanız gereken en güzel şey şunlar arkadaşlar. Birincisi, gelmeden önce ayağınızda takılı olan her şeyden kurtulun. Örneğin uzun mesafe ilişkisi, bir sevgiliniz, bir uzun mesafe ilişkiniz varsa bundan kurtulun. Ya da hiç başlamayın. Gençken hayal kuran insanlar varsa bu hayallerinizin dışında kalmasını sağlayın. Bir sevgili yapmayın, bir kız arkadaşla tanışmayın. Gerçekten Türkiye'de bunları yapmayın arkadaşlar. Eğer buraya gelecekseniz. Daha sonra bunun sıkıntısını çekiyorsunuz. Bizzat ben çektim. Bu benim bir buçuk yıllık hayatımda, Amerikan hayatımda benim bir yıl dört ayımı benden çalmış oldu. Siz buraya geldiğinizde eğer ayağınıza takılı olan hiçbir şeyi bırakmazsanız, örnek veriyorum, ben üniversitemi de hallettim. Üniversitede mezun olarak buraya geldim. Ama işte uzun mesafe ilişkilerinde, birazcık gönül ilişkilerinde sıkıntılar çektik. Eğer siz buraya geldiğinizde ayağınıza takılı olan hiçbir şey olmazsa buradaki kafanız tamamen Amerikan yaşamına odaklı çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi herkes böyle işte. Kasabada herkes tanıyor arkadaşlar şu an bizi ya. Biraz daha bunun hüznü de var. Şimdi yeni bir hayat, yeni bir şeye gidiyorsunuz. Neyse, konudan konuya atlıyoruz. Ayrılık hüznü var açıkçası. Ben zaten ayrılıkları seven birisi değilim. Yani yeni bir çağ açıyorum. Bu yeni çağıyla inşallah çok daha güzel bir hayat beni bekliyor olacak. Çok daha güzel bir Amerikan hayatını sizlere yansıtmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Türk arkadaşa yardımcı olmaya çalışıyorum. Kardeşlerime yardımcı olmaya çalışıyorum. Eminim bizi sevmeyen çok insan var. Sevenlerimiz olduğu kadar. Hepsine buradan Patlıcan gönderiyorum. Muz gönderiyorum. Hepsine selam olsun. Beni sevenlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada hemen araya şunu da eklemek istiyorum. Instagram'da profilime özel randevulu danışmanlık sistemini açtım arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum özel diye? Birçok arkadaşımız benim özel sorulara cevap vermemi istiyor. Ve bu sorulara cevap vermemi de canlı yayınlarda falan bekliyor. Ya da bazen işte D M'lerden yazıyor. Ama ben bu gerçekten amacı Amerika'ya gelmek olan arkadaşların bazen sorularını görmüyorum, bazen mesajlarını görmüyorum. Onlar o arada kaynamış oluyor. Alakasız adamların da mesajları gözümün önüne geliyor. Adam işte yazmış ki selamun aleyküm, ben işte Amerika'ya geleceğim. Burada tohumculuk yapıyorum, ot kesiyorum, odun kırıyorum. İşte kırk yaşındayım. Nasıl geleceğim? üç tane çocuğum var. Ya abi gelme, gözünü seveyim, sen gelme bak. Sen yapamazsın abi burada zaten. Senin bir kere bir sorumluluğun var. Ben bu videoda ne diyorum sana? Bak, sorumluluklarınızdan kurtulmanız gerekiyor Amerika'ya gelmeden önce diyorum. Sen bu şekilde gelemezsin zaten. Şimdi ben bu adama cevap verdiğim zaman benim zamanımdan kaybolmuş oluyor. Diğer arkadaşları göremiyorum bu adamlar yüzünden. Bu yüzden diyorum. Tabii ki de sizin de gelmeye hakkınız yok demiyorum. Sizin de gelmeye hakkınız var. Gelebilirsiniz. Dünyanın her yerine gidebilirsiniz. Ama benim verdiğim yaşam mücadelesini vermeye kalkacaksın. Ben biliyorum. Sen benim verdiğim mücadeleyi burada yaşamaya çalışacaksın. Ben bunu bildiğim için sana gelme diyorum. Bu yüzden abicim, ablacım lütfen bak vallahi bu sözlerim size. Sorumluluklarınızdan kurtulmadan buraya gelmeniz demek yarın bir gün ağlaya ağlaya geri dönmeniz demek. Bunu yaşamak istemezsiniz. O yüzden arkadaşlar profilimdeki linkten tıklayarak Instagram'dan on beş dakikalık, otuz dakikalık ve kırk beş dakikalık zaman dilimleri arasında benden özel randevulu şekilde danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Tabii bunun bir bedeli olacak. En cüzi miktarlarda ayarlamaya çalıştım. on beş dakikalık dedik ama adam on beş dakikalık için ödeme yapmıştır. Yarım saat konuşabiliriz. Konu konuyu açar. Benden özel soruları soruyorsunuz. İşte cevaplamamı istiyorsunuz. Cevabını canlı yayınlarda veremediğimiz soruların cevabını özel olarak size background arkasında verebilirim diye düşünüyorum. Özel hayata geçmeden. Onun haricinde de güzel sohbetimizi, muhabbetimizi birebir daha iyi yapacağımızı düşünüyorum. Danışmanlık hizmeti almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram'a beklerim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde lütfen arkadaşlar, ama lütfen, şu an gerçekten o kadar büyük bir boşluktayım ki kendi kendimi motive ediyorum. Kendi kendimi doldurmaya çalışıyorum. Bu süre zarfında şu en azından taşınma, yeni bir hayata geçiş, kabuk değiştirme metodundan çıkana kadar desteklerinizin iki katını vermenizi bekliyorum. Yorumlarda olsun, beğeni olsun, abone olsun, Instagram'dan olsun, güzel mesajlar olsun. Lütfen arkadaşlar, lütfen hani sizlere bu zamana kadar birazcık böyle hani şu kadarcık bir şeycik bir faydam olduysa lütfen hani beni de seviyorsanız eğer alırım bir yorumunuzu. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan size bir şöyle sarılmak isterdim ama <laughs> maalesef ki adam bana bakıyor. Hey man. <laughs> Sarıldım sayın arkadaşlar. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bazı güzel şeylerin her zaman bir sonu olurmuş. Bu güzel şirin kasabanın da sonuna geldik. Nereye gittim merak ediyorsanız yorumlara sorun. Yazın. Oradan konuşalım. Ayrıca tahminlerinizi yazın. Bakalım nereye gidiyorum? Amerika'nın neresine gidiyoruz? Yazın arkadaşlar yorumlara. Hiçbir zaman pes etmedim. Pes ettiremeyecekler. Mücadeleyi bırakmak yok. Yola devam arkadaşlar. Beni bu süreçte, yani benim böyle tam kafaya taktığım zamanlarda, hani burada boşa mı zaman kaybediyorum, hayallerimin peşinden gidemiyorum diye bunaldığım zamanlarda başıma bir olay geldi. Onu anlatmak istiyorum hemen. Mutfakta arkadaşlar bir mutfak çalışanlarımız havuçlu kek yapmışlar. Havuçlu tarçınlı böyle, hani tam da böyle anne keki. Çok da severim. Yani annem çok yapardı. Ben de çok severdim yani. Hani gerçekten çok özledim hani ailemi. Benim iki annem vardı. Yani iki annem derken bir tanesi kız arkadaşımın annesiydi. O da çok güzel yapardı açıkçası. O yüzden de birazcık hani duygulandım açıkçası. Ya beni duygulandıran olay aslında bu değil de hayatta böyle bazı şeyler sizin içinize çok batabilir. Benim de içime çok battı açıkçası. Orada anladım ki annesiz bir hayat gerçekten çok zor. Yani o yüzden annelerimize buradan selam olsun. Onlar cennetlik kesinlikle. Annelerinizi üzmeyin arkadaşlar. Annelerinize elinizden geldiği kadar çok iyi şekilde onları el üstünde tutmaya çalışın. Gerçekten son zamanlarda aldığımız Türkiye'deki haberler yüzünden kanım donuyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Ben restoranda çalışırken mutfaktan yemek almaya gittim. Yani çıkan yemekleri servise götürmeye gittiğimde baktım ki orada havuçlu kek yapmışlar. Bir de güzel kokuyor ki böyle. Ben de sordum. Normalde hani istemem bir şey de. Sordum yani bu kek kimin diye. İşte zaten hani bölmüşler bayağı. Herkes yiyor böyle o kekten. Ondan sonra ben de dedim ki hani bu kek kimin? O anda bir de açtım biraz da sıcak olunca böyle. Ya bir de hani ufak bir şeyler olur. Hayatta sizi böyle her şeyi hatırlatır size. Benim annemi çok hatırlattığı için biraz böyle uhde kaldı içimde yani. Dedim ki bu kek kimin? O dedi ki işte dedi yani yaptık öyle, herkes yiyor falan. Ama mutfak çalışanları için tabii. Onlar kendi arasında yapmışlar. Ben de dedim ki hani iyi falan. O, orada bir tane kadın dedi ki hani ister misin biraz vereyim falan. Vallahi dedim çok iyi olur yani hani çünkü en sevdiğim kek falan diye bir yorum yaptım. O da sana dedi kek vereceğim falan dedi böyle. Ondan sonra keki aldı gitti arkadaşlar. Sonra da bana dedi ki yan tarafta dedi Portekiz fırın diye fırın var. Oradan dedi bu kekten alabilirsin. Yani hani bir zoruma gitti yani, böyle dalga geçer gibi bir güldü falan böyle, hani böyle bir ters dedi gibi bir değişik hissettim kendimi yani, kötü hissettim. O an böyle işte annesizliğin, annenizin yanında olmamasının daha fazla bir hissettim ya. Annemi çok özledim o anda ya. Ona bir sarılmak istedim. Keşke anam dedim burada olsaydı da ona dedim bir sarılsaydım. Böyle bir olaydı ve o an hani ben çok kırıldım yani böyle. Bu tarz insanların da içinde çalışmak istemiyorum ben dedim ya. Zaten tam bir böyle düşünce içerisindeydim. O anda dedim ki ben dedim Allah'ım bir karar veriyorum. Bugünden sonra hani O ana kadar da sürekli düşündüğünüz için bugünden sonra doldu artık. Hani ben gidiyorum dedim ya. Artık karar verdim. O günden sonra zaten patronla konuştum. Ben dedim gidiyorum. İşte o yirmi gün sonra, on beş gün sonra haberin olsun. O şekilde bir anlaşma yaptık. Gerçekten durum böyle arkadaşlar. Maneviyat burada her şey. Maneviyat size çok büyük şeyler katıyor. Çok büyük şeyler öğretiyor. Annemle kavga da ederdik arada. Ama şimdi mesela şimdiki aklım olsa hiç etmezdim yani. Şimdi olsa mesela yanından hiç ayrılmazdım. İşte bazı şeylerin değerini yanınızda varken anlayamıyorsunuz. Sizden uzaklaşınca anlıyorsunuz. Umarım bizi kaybedenler de bizim değerimizi bir süre sonra anlarlar. Onlara buradan selam olsun. Tekrardan hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Her şeyin güzel bir sonu vardır. Bu güzel şirin kasabanın da sonuna geldik. Hiçbir zaman pes etmiyorum. Pes ettiremeyecekler. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Pes etmek yok. Mücadeleye devam arkadaşlar. Bay bay. Ödüm kopuyor farkında olmadan istemediğim yerde durmaktan, yük olmaktan insanlara. Kimsenin hayatında ısrarcı olmuyorum, olmam da. Git dedirtmiyorum kendime insanlara. İnsan gitmeyi bilmeli, yük olduğu yerlere arkasına bile bakmadan veda edebilmeli. İnsan yürüdüğü yoldan bile vazgeçebilmeli.